Kısa kısa mekanizma tekniği konu anlatım videoları, giriş ve temel kavramlar. Bu mekanizma tekniği konu anlatımlarında öncelikle söylemek istediğim şeylerden bir tanesi, buradaki bahsedilen materyalin büyük bir kısmı Eres Söylemez hocamızın mekanizma tekniği kitaplarından alıntılan. Dolayısıyla bu kitapları edinmenizde fayda olacağını düşünüyorum. En azından konu anlatımları sırasında takıldığınız yerleri buralardan çalışmanız mümkün. Bir paralellik gösterecektir. Mekanizma tekniği ve örneklerle mekanizma tekniği Makine Mühendisleri Odası tarafından basılmış olan kitaplar olup bunlara kolayca erişebilirsiniz, satın alabilirsiniz. Şiddetle tavsiye ederim. Elbette bu kitapları elinizin altında bulundurmanızda fayda var konuyu anlamanız açısından. Mekanizma tekniği neden öğreniyoruz diyecek olursanız, mekanizma tekniği aslında mühendisliğe, mekaniğine giriş derslerinin altında bir ders ki daha önce bu konuyla ilgili olarak makine dinamiği konu anlatım derslerinde kısaca bahsetmiştim. Burada da tekrar edeceğim. Daha detaylı bu konuyu öğrenmek isterseniz de yine o videoya gidip bakabilirsiniz. Makine mühendisliğinde temel olarak mekanik dersleri düşünüldüğünde statik ve dinamik olmak üzere iki ders görüyorsunuz. Statik dersler bilindiği üzere durağan cisimlerle incelenmesi ve dinamik ise hareket eden cisimlerin incelenmesi ki dinamik dersinde genellikle verilen konular maddesel noktaların hem kinematiği hem de kinetiği üzerine olup yine dinamik konusunun altında aslında katı cisimlerin kinematiği ve kinetiği söz konusu. Ancak bunları ileri dersler olarak mekanizma tekniği ve makine dinamiği olarak makine mühendisliği öğrencilerine verilmek. E, elbette bu dersler tek bir ders altında, makine dinamiği ve teorisi dersi altında bir ve iki olarak da verilebiliyor zaman zaman. Genellikle makine teorisi bir denilen mekanizma tekniği anlatılmakta. Yani hareketin geometrisini öğreniyoruz. Kinematik analizin nasıl yapıldığını öğreniyoruz. Konum analizi ya da yer değiştirme analizi ve hız ve ivme analizleri olmak üzere. Makine dinamiğinde ise bu hareketleri elde etmek için gerekli olan kuvvetlerin neler olduğunu belirlemeye çalışıyoruz. Buna da kısaca hareket kuvvet ilişkisi diyor idik. Dolayısıyla makine tasarımının en temel konularından bir tanesi kinematik analizdir. Çünkü biz istenilen hareketi elde nasıl elde edebileceğimizi kinematik analiz sonucunda erişiyoruz. Dolayısıyla bir makine tasarımında en temel kriter istenilen yer değiştirme, hız ve ivmelerin elde edilmesini içermek. Mekanizma tekniği dersinin içerisindeki hareketin geometrisinden kastımız nedir diyecek olursanız. Bir kere bir, bir sisteminiz söz konusu ve bu sisteminizde siz bir takım işleri yapabiliyor olmak için önceden belirlenmiş hareketlerin yerine getirilmesini var. Bunu şöyle ifade edebiliriz aslında. Genel olarak bir sistemde ya da bir makinede bulunan cisimlerin hareketlerinin incelenmesinde kullanılabilecek gerekli temel kuralların bilinmesi gerekiyor. Ve bu kurallardan faydalanarak da makinelerin gerek temel hareket analizi gerekse de hareket sentezinin yapılabilmesi için gerekli olan temel bilgileri ortaya koymak. Ki biz buna da işte mekanizma tekniğinin amacı diyoruz. O halde mekanizma tekniğinin eğitim amaçlarından bir tanesinin hareket analizi, temel e, hareket analizi. Bir diğeri ise e, hareket sentezinin yapılabilmesi. Bu tanımdan anladığımız bu oluyor. Analiz dediğimiz zaman ne anlıyorduk? Analiz dediğimiz bileşenleri ayırmak, incelemek ve çözmek. E, sentez dediğimiz ise bir araya getirmek ki bu bilgilerden ortaya aslında yeni bir şeyler ortaya çıkartabilmek demek. Sisteminiz söz konusu ve bu sisteminizde siz belirli hareketleri yapmasını istiyorsunuz. Dolayısıyla bu hareketlerin nasıl yapılacağını ya da hangi katı cisimlerin bir araya getirilerek yapılacağının incelenmesine sentez diyoruz. Mevcut bir sistemin, ki bu şu demek oluyor, elinizde mevcut bir sistem var ve siz bu sistemin nasıl çalıştığını anlamaya çalışıyorsanız da buna analiz diyoruz. Dolayısıyla aslında mühendislik tasarımının ilk aşaması sentez ile başlıyor. Yani siz öncelikli olarak bir şey yapmak istiyorsunuz ama bu yapmak istediğiniz işi yerine getirebilecek olan mekanizmanın ne olduğunu arıyorsanız buna sentez. Ama elinizde bir sistem var ve bu sistemin analiz edilmesini istiyorsanız, ki burada sistemin mevcut olması gerekiyor. Dolayısıyla buna da analiz diyoruz. Herhangi bir mühendislik tasarımının ilk adımı sentezdir. Elbette sentez gerçekleştirilebiliyor olması için de öncelikli olarak sizin analiz yapmanız gerekiyor. İşte mekanizma tekniği eğitiminin temel amacı, ilk temel amacı temel hareket analizlerinin yapılması. Temel hareket analizleri derken genelde bir mekanizmanızın olduğunu düşünün. Burada bir mekanizmanız var. Bu mekanizmanızda mevcut olan mekanizmada hareket analizini gerçekleştireceksiniz. Genellikle biz mekanizmalarda hareket ve kuvvet iletimi, ki kuvvet derken ve veya kuvvet veya tork aktarımından bahsediyoruz. Yani mekanizmanıza bir girdiniz söz konusu. Bu girdiniz bir hareket ve bu hareketi sağlayacak olan kuvvet ya da torktur. Ki burada siz yine bir hareket elde edersiniz. Bir çıktı olarak bir hareket elde edersiniz. Ve aynı zamanda kuvvet ve veya tork elde edersiniz. O halde biz tabii ki mekanizmalarda analizi gerçekleştirirken şu kısmını daha önce söylemiştik. Buna biz ne diyoruz? Kinetik analiz diyorduk. Yani makine dinamiğinin konusuna giriyordu. Kuvvetlerin analiz edilmesi. Ki burada hareketlerin analiz edilmesi ise bizim mekanizma tekniğine. Dolayısıyla biz mekanizma tekniğinde sisteme bir hareket girdisi vereceğiz. Sistemden de bir hareket çıktısı elde edeceğiz. Ve bunun analizini gerçekleştireceğiz. Kısmen de sentez konularına giriş yapacağız elbette.
Dolayısıyla mekanizma tekniği dersinde biz aslında hareket analizi ve hareket sentezinin yapılabilmesi için gerekli olan bilgileri ortaya koymaya çalışacağız. Sisteme ya da mekanizmaya ya da makineye bir hareket girdisi veriyoruz ve bu hareket girdisini daha sonra çıktısını elde edeceğiz. Bu hareket girdileri değişik türlerde olabiliyor. Yani siz girdi hareketi olarak bir döner hareket verebiliyorsunuz ve bu döner hareketin çıktısı olarak döner hareket alabilirsiniz. Ya da döner hareketin çıktısı olarak öteleme hareketi elde ediyor olabilirsiniz. Elbette bunun tam tersi de söz konusudur. Siz girdi olarak öteleme hareketi verip dairesel bir hareket alabilirsiniz. Ya da yine burada olduğu gibi tam bir dairesel hareket almak yerine e, girdi olarak dairesel hareket verip salınım hareketi alıyor olabilirsiniz. Elbette bunun tam tersi de söz konusudur. Salınım hareket verip dairesel hareket alabilirsiniz. Salınım hareketi verip öteleme hareketi alabilirsiniz. Öteleme hareketi verip salınım hareketi alabilirsiniz. Yani sisteme vermiş olduğunuz girdi hareketiyle çıktı hareketleri arasındaki ilişkilerin incelenmesi temel olarak bu incelemeye de biz hareket analizi diyoruz. Elbette bir makine tasarımı sırasında eğer siz hangi hareketlerin yapılması gerektiğini biliyor ve buna göre de o hareketleri yerine getirecek olan mekanizmalara bakıyorsanız buna da hareket sentezi diyoruz. Bu videoda birçok makina görüyorsunuz. Bu makinaların üzerinde aslında birden çok mekanizmalar söz konusu olabilir. Tek bir mekanizma değil. Ki biz mekanizma tanımını yapacak olursak, mekanizma bu Fransız bilim adamı Franz Reuleaux'a göre tabiatta mekanik kuvvetlerin belirli bir hareket ile birlikte iş yapmasını sağlayabilen katı cisimlerin birleştirilmesiyle oluşan sistemler. Bu sistemlerin neler olduklarını, nasıl hareket analizlerinin gerçekleştirildiğini her biriyle ilgili olarak tek tek bahsedeceğiz elbette. Ama buradaki bu tanıma göre baktığınızda da kuvvet ve hareket girdisi var ve yine o sistemde, yani mekanizmada kuvvet ve hareket çıktısı söz konusu. Ve bunları yaparken de genellikle katı cisimlerin birleştirilmesiyle oluşturduğumuz bir sistemden bahsediyoruz demek. O halde mekanizma, daha önce de kabaca Fransız bilim adamına göre yapmış olduğumuz tanıma göre kuvvet ve hareket iletimi için kullanılabilen katı cisimlerin mafsallarla birleştirildiği sistem olarak tanımlamak mümkün. Burada da gördüğünüz üzere katı cisimler, ki biz bunlara genellikle uzuvlar diyoruz. Bu uzuvların kinematik çiftler ile, ki kinematik çifte biz mafsallar diyoruz ya da bağ olarak da zaman zaman, ama ben mafsalı daha çok tercih ediyorum. Dolayısıyla bu soruların içerisinde daha çok mafsallar, mafsal kelimeleri.
E, bu mafsallarla birleştirilmiş bir sistemden bahsediyoruz. Burada da görüyorsunuz katı cisimleri birbirlerine bağlamışız. Ama bu katı cisimler birbirlerine göre bağıl, relatif, bir relatif yerine bağıl kullanacağım sonra. Dolayısıyla bağıl hareket gerçekleştirebiliyorlar demektir. Bu mafsalları biz nasıl oluşturuyoruz? Kinematik çiftlerle oluşturuyoruz. Kinematik çift nasıl oluşturuluyor? Kinematik elemanlarla oluşturuluyor. İki tane kinematik elemanı birleştirdiğimizde kinematik çift elde ediyoruz ki burada gördüğünüz gibi burada bir kinematik elemanımız var. Burada da bir kinematik elemanımız var. Bu uzvun üzerinde burada bir kinematik eleman var. Burada yine bir kinematik eleman vardı. Bu iki kinematik elemanı birleştirerek biz aslında bir kinematik çift elde ediyoruz. Dolayısıyla iki kinematik elemanın birleşmesiyle elde edilen bu işleme biz mafsal, yani yine terminoloji olarak kullanacak olursak kinematik çift. O halde mafsal dediğimizde ya da kinematik çift dediğimizde ne anlamamız gerektiğini artık öğrenmiş oluyoruz. Mafsal ya da kinematik çift iki kinematik elemanın birleşmesiyle oluşuyor. Ama bu birleştirme hareket serbestisi söz konusu bu birleştirmede. Yani birbirlerine göre bağıl hareket yapabildiklerini söylemiştik. Örneğin bu uzvu eğer sabitleyecek olursanız şu uzuv şu eksen etrafında bir dönme hareketi gerçekleştirebiliyor serbest olarak. Bunun tam tersi de söz konusu. Örneğin eğer siz bu uzvu sabitleyecek olursanız şu uzuv bu eksen etrafında yine bir dönme hareketini gerçekleştirebiliyor. Dolayısıyla kinematik çift ya da mafsal dediğimizde biz birbirlerine göre bağıl hareket edebilen katı cisimlerden bahsediyoruz demek. Kinematik çift veya mafsal, az önce bunun tanımını yapmıştık. Dolayısıyla şurada bir kinematik elemanımız var, burada bir kinematik elemanımız var. Bu iki kinematik elemanı eğer birleştirecek olursak elde etmiş olduğumuz kinematik çift oluyor ki bu kinematik çifte de biz aynı zamanda mafsal ismini veriyoruz. Elbette değişik kinematik çiftler olabilir. Bu kinematik çiftlerin sınıflandırılmasını da şu şekilde yapıyoruz. Kapalı kinematik çiftler. Kapalı kinematik çift dediğimizde şunu anlıyoruz. İki eleman arasında temas mekanizmanın tüm hareketi süresince mevcut oluyor. Bu burada da görmüş olduğunuz gibi şuradaki bizim kinematik çiftimizde bu iki eleman, yani şu eleman ile bu eleman arasındaki hareketin tümü boyunca birbirlerine temas ediyorlar. Şöyle ki örneğin bu sadece dönme hareketi gerçekleştirebiliyor biri diğerine göre. Bu tüm dönme hareketi boyunca burada da gördüğünüz gibi Bu kinematik çift arasında, ki buna kapalı kinematik çift demiştik, e, temas her zaman mevcut. Bir diğeri ise açık kinematik çiftler. Bu açık kinematik çiftlerde ise hareketin tümü boyunca temas etmeyebilirler. Yani şöyle bir kinematik çift düşünebilirsiniz. Burada bir iki numaralı eleman ya da uzuv diyelim. üç numaralı uzuv diyelim. Bu üç numaralı uzuv hareket boyunca tamamen temas etmiyor olabilir. Örneğin burada olmuş olabilir ki bu duruma da biz açık kinematik çift diyoruz. Bir başka yine kinematik çiftlerin sınıflandırılmasında kullanmış olduğumuz şey kapalı kinematik çiftler kuvvet kapalı ya da şekil kapalı olabilir. Kuvvet kapalı kinematik çiftlerden ne anlıyoruz? İki uzuv arasındaki teması kuvvet ile sağlıyoruz. Yani örneğin burada olduğu gibi iki düzlem var. Bu düzlemin üzerinde bir dikdörtgen prizması var. Bu dikdörtgen prizması şu anda yer çekimi kuvvetiyle bu ikisi temas halinde. Buna biz kuvvet kapalı çiftler diyoruz. Bir diğeri ise şekil kapalı. Şekil kapalı da ise bu burada da gördüğünüz gibi bakın yeşil olan uzuv ile kırmızı olan uzuv bir dikdörtgen şekliyle birleştirilmiş. Yeşil olan uzuv şekil olarak tamamen dikdörtgen kırmızı şekli sarmakta. Dolayısıyla buna da bir şekil ile temas sağlamak için şekil kapalı mafsal. Yine kinematik çiftleri temasına göre sınıflandırmak da mümkün oluyor. Bunlara biz basit kinematik çiftler ve yüksek kinematik çiftler diyoruz. Basit kinematik çift dediğimiz nedir? Temas bir yüzey boyunca sağlanıyor. Yani burada gördüğümüz üzere temas yüzeyi aslında buradaki şu yüzey alanı, yine aynı şekilde bu yüzey alanı, aşağıdaki yüzey alanı ve bu yandaki yüzey alanı tamamen yüzey boyunca bir temas sağlanıyor. Buna biz e, basit kinematik çift diyoruz. En azından şurada bildiğimiz şu yüzey alanı, şu yüzey alanı ve alt taraftaki yüzey alanı ve yan taraftaki yüzey alanı birbirine temas ediyor şeklinde düşünüyoruz ki burada bir yüzey alanı söz konusu. Yüksek kinematik çiftler ise temas bir nokta veya bir çizgi boyunca sağlanıyor. Nasıl? Burada da gördüğünüz gibi bir düz plakanın üzerine bir silindir düşünüyorsunuz. Silindirin düz plakayla yapmış olduğu temas aslında bir çizgi boyunca. İşte bu çizgi boyunca olması durumu da bu çiftin kinematik çift olduğunu gösteriyor. Yani kinematik çiftleri sınıflandırırken biz şekil kapalı ya da kuvvet kapalı diyebiliyoruz. Yine aynı şekilde temasa göre kinematik çiftleri sınıflandırırken basit kinematik çift ya da yüksek kinematik çift olarak sınıflandırabiliyoruz. Yine kinematik çiftleri sınıflandırıyorken de açık kinematik çiftler ya da kapalı kinematik çiftler olarak sınıflandırabiliyor. Temel kavramların içerisinde serbestlik derecesinden bahsedeceğiz. Çünkü bu serbestlik derecesi kavramını yine bu mekanizma tekniği konuları boyunca kullanıyor olacağız. Normalde serbestlik derecesi tanımı bir cismin uzaydaki konumunu belirlemek için gerekli olan parametre sayısı olarak tanımlıyoruz. Bir cismin uzaydaki konumunu belirlemek için gerekli olan parametre sayısı ise, ki bir cismi uzayda tanımlamak için üç tane çakışık olmayan nokta belirlemeniz gerekir. Bu cismin üzerinde üç tane noktanın olduğunu varsayalım. Bu konuyu daha önce yine makine dinamiği konularını anlatırken kısa kısalarda bahsetmiştim. Kısa kısa bir anlatım bahsetmiştim. Orada daha detaylı da görebilirsiniz. Burada ise yine kısaca bu, bu konudan bahsedeceğim. üç tane noktayla bir düzlem tanımlarsınız. Düzlem ise bir katı cismi ifade eder uzayda. Yine biz uzayı da tanımlarken kartezyen koordinat sistemini kullanıyoruz. Buna göre üç tane noktayı tanımlayacaksanız o noktalar için üç tane değer belirlemeniz gerekir. X, Y, Z üzerindeki iz düşümleri. Toplamda dokuz tane parametre gözüküyor. Bu dokuz tane parametrenin aslında üç tanesi birbirine bağlı. Eğer bu bir katı cisimse, biliyorsunuz cisim kuvvetlerinin etkisi altında deformasyona uğramıyor dedik. Dolayısıyla bu durumda biz her iki nokta arasında bir doğru denklemi yazabiliriz. Toplamda üç tane doğru denklemine sahip olacağız. dokuz tane parametremiz vardı. Bu dokuz tane parametreden eğer bir altı tanesi tanımlarsak geriye kalan üç tanesini bulabiliyor idik. O halde serbestlik derecesi altı olacak demektir. Yani bir cismin uzaydaki konumunu tanımlayabiliyor olmak için altı tane bağımsız parametre tanımlamamız gerekiyor. Bu bağımsız parametrelerden geriye kalan üç tanesini de belirlememiz mümkün olabiliyor imiş. E, hareket edebilirlik açısından baktığımız zaman bu altının üç tanesi öteleme hareketinden, üç tanesi de dönü hareketinden geliyor idi. Yani bu katı cismin hareket edebilirlik açısından baktığınızda x ekseni üzerinde öteleme yapabildiği, y ekseni üzerinde öteleme yapabildiği ve z ekseni üzerinde öteleme yapabildiği bağımsız olarak diğer yönlerin hareketini etkilemeksizin aynı zamanda x ekseni üzerinde dönü hareketi gerçekleştirebildiği, y ekseni üzerinde dönü hareketi gerçekleştirebildiği ve z ekseni üzerinde dönü hareketini gerçekleştirebildiği anlamını da çıkarıyoruz demiş idik, hatırlayacaksınız. Ya da o videoyu seyredin. Yine serbestlik derecesi açısından baktığımızda bir cismin düzlemdeki konumunu belirlemek için gerekli olan bağımsız parametre sayısından bahsediyoruz. Bir düzlemimiz var. X olsun. Bu sefer katı cismimizi düzlemde tanımlarken iki noktayla tanımlıyoruz. Yani e, bu iki noktanın koordinatlarını bilmek gerekir. Bu iki noktanın koordinatlarına bakacak olursanız da dört tane bağımsız parametre olduğunu görüyoruz. Bu dört bağımsız parametrenin eğer üç tanesini biliyorsak diğerini bulabiliriz. Çünkü bu iki nokta arasında bir doğru denklemi yazmamız mümkün demiş. Dolayısıyla buradan da serbestlik derecesinin üç olduğunu görüyoruz. Yani bir cismin düzlemdeki konumunu belirlemek için üç tane bağımsız parametre tanımlamak zorundayız. Bu da aynı şekilde yine hareket edebilirlik açısından bakacak olursanız cismin düzlemdeki hareketleri iki tane öteleme ve bir tane de dönü hareketi. Öteleme hareketi nedir? Bu cismin x ekseni üzerinde ötelemesini yaptırtabilirsiniz. Bağımsız olarak y ekseni üzerindeki ötelemesini gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda ise bu düzlemin dik eksene göre dönüsünü, yani z eksenine göre dönüsünü gerçekleştirebilirsiniz.
Bu da hareket serbestisi olarak ifade edilme tarzıdır, serbestlik derecesi. Düzlemsel hareketler neler olabilir? Sadece dönme hareketini gerçekleştiriyor olabilir. Sadece öteleme hareketi yapıyor olabilir ya da karmaşık hareketi gerçekleştiriyor. Hem öteleme hem de dönme hareketi ki bununla ilgili olarak en güzel örnek bu verilen örnek olacak ki içten yanmalı motorlarda kullanmış olduğumuz krank biyel mekanizması. Bu krank biyel mekanizmasında gördüğünüz üzere üç tane hareket edebilen uzuv katı cisim söz konusu. Bu katı cisimleri biz kinematik çiftlerle bağlamışız ve bu kinematik çiftler burada bir aslında uzuv var. Motor bloku, motor blokunu, motor bloku uzuv olarak bu o mekanizmanın şu uzvuna bakacak olursanız bu uzvunun şu eksen etrafında sadece dönme gerçekleştiriyorsunuz. Bu uzvuna bakacak olursanız bu uzvun ileri geri hareket yaptı. Dolayısıyla öteki hareketi gerçekleştiriyor demektir. Bu uzva baktığınızda da karmaşık hareket yaptığını görürsünüz. Yani bu uzuv hem böyle öteleme işlemini yapıyor hem de dönme eylemini gerçekleştiriyor. Bir kez daha çalıştık. Bakın şu uzvun sadece dönme hareketini bu eksende, bu uzvun karmaşık hareket yaptığını ve bu uzvun da sadece öteleme hareketi.